Evet peki tatlıları da beğendik ama şimdi tabii ki puan zamanı.
Evet.
Bazen kayınvalidelerin yorumlarıyla puanları tutmayabilir. Bizi kötü anlamda da şaşırtıyorlar.
Olsun.
İnşallah tersi olur diyelim. Ve damatlar kayınvalideler haftasında buyurun açık oylamadayız.
Şu anda yorumlar güzeldi. Birkaç yemeğin beğenmedi Fadime Hanım tarafından. Ee, onun puanının en fazla beş veya altı olacağını düşünüyorum ama diğer e, annelerimizden sekiz dokuz bekliyorum. En az o da. yediyi kabul etmem.
Evet, güzel eleştirilerle geçen bir sofraydı bana göre. Bakalım puanlar nasıl gelecek? Buyursunlar hanımlar, şimdi yazabilirsiniz Özer için düşündüğünüz puanları. Menüde eksik yok, üçten başlayacaksınız. Lütfen yazarken kimse birbirine bakmasın. Buyurun Fadime Hanım. Lütfen beğendiniz, beğenmediğiniz yemekleri iyice tekrar bir düşünün. Neyi beğendiniz, neyi beğenmediniz. Hakkaniyetli olunuz. Adil puanlar bekliyoruz her gün. Damatlar için de geçerli. Her zaman söylediğim şeyler bunlar. Bakalım nasıl puanlar gelecek. Genelde beğenildi yemeklerin Özer. Muazzez Hanım düşünerek, bakarak, gömülerek puanlarınızı ilkokulda olur mu? Göstermezler kopya çek.
Ben bakmıyorum.
Evet. Tamam mıdır Muazzez Hanım?
Ben değiştirsem olur mu?
Tabii canım.
Değiştirmeyeyim.
A, tabii ki değiştirebilirsiniz. Tabii ki. Buyurun. Daha çünkü şimdi onu diyecektim. Kimse puanını açmadan değiştirme şansınız var. O şansını kullanmak istiyor Fadime Hanım. Şu an değiştirebilirsiniz. Henüz açık oylama başlamadı. Emin olmayan başka var mı aranızda? Varsa şu an değiştirme hakkınız var.
Yok canım, sağ ol.
Sonrasında yok. Fadime Hanım değiştirdi puanını. Eskisini sildi. Tamamız değil mi?
Tamam.
En düşük kaç bekliyorsun Özer?
yedi.
En düşük yedi bekliyorsun. Beklemelisin de bence. Zira beğenildi yemeklerin değil mi? Çok az şey, bir şeyler dediler.
Evet. Yani duyduğum kadarıyla beğendiler. Tabii ki damak tadı bazılarını beğenmediler.
Beğendiler. O başka.
Olabilir ama yani çoğunluk beğendiyse demek ki başarılı olduğuma inanıyorum ben.
Ben başarılı olduğunu düşünüyorum. Özer için de bir alkış rica edelim.
Teşekkür ederim.
Gayet güzeldi.
Teşekkür ederim.
Ellerine sağlık. Evet, Gülay Hanım puanıyla başlıyor açık oylama. Ve Gülay Hanım'dan bugünün ilk puanı geliyor. Lütfen yüksek sesle de telaffuz ediniz verdiğiniz puanı Gülay Hanımcığım.
Sekiz diyorum verdiğim puan.
sekiz.
Teşekkür ederim.
Çok güzel bir puanla başladık.
Ee, iki puan vermedim. O da soğan aynı anda bayılmadılar.
Kapatabilirsiniz.
Keşke anlaşmalı yapsalardı.
Tamam, peki. <laughs> Tamam.
Kapatabilirsiniz. Aynı anda paylaşmadılar.
Canın
Tamam, tamam.
Keşke
sağ olsun.
Bayılmadılar.
Teşekkür ederiz.
bayılmadılar diyor. Bakalım Muazzez Hanım'dan, ki dün en düşük puanı imza atmıştı kendisi. Bakalım sınırları, keskin sınırları olan net kayınvalidemizden kaç puan geliyor Özer'e?
Buyurun Muazzez Hanım, sizden de alalım puanınızı.
Altı.
altı. Biraz düşük olmadı mı?
Bana da çok
Yok.
Özer ne diyorsun?
düşük geldi ya. Muazzez niye böyle yaptın sen?
Biraz düşük oldu da dünkü dörtten sonra iyi geldi yani.
<laughs>
O kadar da diyorsun şükür.
İyi, iyi geldi. Muazzez abla çok teşekkür ediyorum.
Neleri beğenmedin arkadaşım?
Bir şey değil canım.
O şey,
E, İmam Bayıldı'yı beğenmedim.
Evet, o bayılmamış.
Ama ana yemeği beğendiniz, tatlıyı beğendiniz,
Ama ana yemek.
Ana be, ana yemeği beğendim.
salatayı beğendiniz, tarhanayı beğendiniz.
E, tarhanayı beğendim. Evet.
E tamam, ne kadar çok kırmışsınız.
Ay, çok kırmışsın ya.
Sarmayı beğendiniz.
Hak etmedi yani, inan ki bak.
Yani siz bakın izlediğinizde göreceksiniz. Söylediklerinizle puanlarınız örtüşmüyor.
Evet.
Yani daha çok şey beğendiniz, daha az puan kırmanız gerekiyordu bugün. Çünkü düne göre bugün çok çok daha fazla beğendiniz.
Masamız gayet güzeldi.
Masayı da beğendiniz.
Sizi çok şık bir masayla haz- Ay,
Bakın ben size sayayım.
Evet, evet, evet.
Masayı beğendiniz. Servisinde bir gecikme var mıydı? Yoktu. İçecekler soruldu. Hoş dediniz her şey. Çorbayı beğendiniz.
Evet.
Böreği biraz akmış dediniz. Değil mi içi galiba?
Börek sıfırdı.
İmam bayıldı dediniz. Onları beğenmediniz. Sarmayı beğendiniz. Ana yemeği beğendiniz. Salatayı beğendiniz. Tatlıyı beğendiniz.
Yani.
Tatlıyı da beğendim. Tatlıyı da beğendim.
E o zaman en aşağı bir yedi vermeniz gerekiyordu.
Yani.
Evet.
Eh.
Senin çubuklar ne kadar kıymetliymiş.
Çok. Her şey
Bir iki
Eve
kıymetlidir.
çubuk koysan ne olurdu?
götürecek o çubukları.
Çubukları.
Ay bir şey söyleyeceğim yalnız kızım.
Çok iyiydi bu.
Belki yarın
Belki yarından da iyi.
Yarın.
daha iyi çıkar. Öb- diye yani
Daha kötü çıkarsa peki?
Tamam ya, bir çubuk kullanabilirsin.
Ama yedi var, sekiz var, dokuz var, on var.
Hiç.
Ben sana dışarıda kürdan verirdim.
Onlara da onu verin.
O büyük bir iki çubuk kullanaydın.
yok canım. Öyle olmuyor.
Ne kadar kıymetli çubukları varmış.
Ya eve mi götüreceğiz puanları? Daha iyisi çıkarsa dokuz vereceğiz, on vereceğiz.
Tabii ki götürmeyeceğim.
Tabii.
Nedir yani?
Veririz veririz.
Hakkını vermek lazım. Yapmayın Muazzez Hanım.
Evet.
Peki.
Verdim verdim. Çok iyiydi çok iyi.
Cimri Muazzez abla.
E cimri canım.
Cimri Muazzez abla.
Öyle cimri.
Puan cimrisi,
<laughs>
Puan cimrisi.
puan cimrisi.
Yalnız ben bayıldım size. Keşke her hafta sizin gibi olsa kayınvalideler.
Puan cimrisi.
Evet. Fadime Hanım'dan gelecek.
Haksızlık yapıyorsun.
Ben çok merak ediyorum. Özer.
Ay ne olursun bir gün kayınvalideleri çarpıştırır.
Yapacağım yapacağım. O da geliyor.
Ya da iki dünürleri.
Siz
<laughs>
Hayır.
iki dünür evde. Bir şey söyleyeceğim. Ben en çok Fadime Hanım puanı merak ediyorum. Sen?
etmiyorum ben merak.
Niye? Kaç tahmin ediyorsun?
Ben dünürümü çok seviyorum, yarışırım.
Beş.
Beş diyorsun. Özer'in tahmini Fadime Hanım puanı ile ilgili beş.
Değiştirdik.
Diğer hanımefendilere göre daha az beğendi.
Son iki, üç, dört. Başlıyoruz.
Evet buyurun Fadime Hanım. Açın ve söyleyin lütfen puanınızı. Bakalım Özer'in tahmini doğru mu çıkacak?
Benim puanım altı.
dokuz. Oo harika.
Altı.
dokuz o.
Yok yok.
O dokuz.
Altı.
Aa ben kabul
Bir dakika şimdi bir saniye.
Hayır altı.
etmiyorum.
Bir saniye. Ben şimdi şuna bakacağım.
Yok.
Ben kabul etmiyorum.
Arkası hani tombalada çizgi var bir de arkası.
Altı altı.
Bakayım.
Kime kime söylüyorsun
Ama çizgi çekmemişsiniz.
Ama doğru doğru.
ablacığım? Tam karşı.
Altı.
Altı.
Yedi yaptıydım, düşürttüm daha doğrusu.
Aa niye düşürdün?
Çünkü patlıcanı sevmedim. İmam bayıldı'yı.
Kapat kapat.
Çorbayı sevmedim.
yediymiş altı yapmış.
Ee, şeyi çok sevdim. Köfte şeyini.
Hmm.
Ondan sonra
E iyi gene yani
Dört puan bir...
tatlıyı çok sevdim.
burada her şeyi beğenen hemen hemen Muazzez Hanım'la aynı puanı vermesi de
Yani onun için yani
Doğru canım öyle.
enteresan oldu.
onu
Teşekkür ediyorum.
Bak beş
sevmedim yani.
Teşekkür ediyorum.
bekliyordum, hatta yediymiş.
Altı, yediyi de altıya düşürdüm.
Teşekkür ederim.
Keşke
Şöyle oldu,
Teşekkürler.
düşürmeseydin.
hakkımız oldu. Muazzez Hanım'dan yedi bekliyordum.
Sevmedim, onları sevmedim.
Oradan beş, on iki, on iki.
Yok, sev, o gerçekten şeylerin güzeldi, o tutturma.
Aynıya geldik mi? Dengeledik işi. Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Yok, yediyi keşke değiştirmeseydiniz.
Tamam peki teşekkür ederiz ya.
Köfte
Afiyet olsun.
Aslında baştan
değiştirdim çünkü
Afiyet olsun.
doğru puan yazmıştınız.
çünkü sevmediğim, onları sevmedim çünkü. İkisini yemedim biliyorsunuz.
Afiyet olsun.
Peki.
Dolmayı da işte biraz ekşi olduğu için.
Evet, son puan gelecek Serpil Hanım'dan. Buyurun Serpil Hanım, son puan sizden gelsin.
Puanım sekiz.
Oo.
Afiyet olsun.
Ee, teşekkür ederim.
Güzel.
Neden sekiz olduğunu söyleyeyim. Aslında son gün olsaydı on verirdim. Ama son gün değil, daha gelecek günlerdeki performansları da görmek istiyorum.
Yo. Aslında onda verilebilirdi diyorsunuz.
Verilirdi yani. Kesinlikle hak etti.
Vay.
Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Güzel
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Yani
puanlar aldın.
Teşekkür ederiz.
Evet.
ben burada çok mutlu oldum. Yani bu puanları alabilmek, her şeyden önce sizinle beraber burada yarışabilmek, bu ortamda bulunabilmek.
Teşekkür ederiz. Bir de zorludur kayınvalideler, bakma sen.
Ee, yani televizyonda seyrettiğimiz kayınvalide gelecek de çok korktum ama çok tatlı insanlarsınız hepiniz. Umarım sizin çocuklarınız da, damatlarınız da başarılı yemekler yapar.
Süper. Teşekkür ederiz.
Güzel bir yarışma olur.
Özer'cim eline emeğine sağlık. Gerçekten çok güzeldi.
Afiyet olsun.
Cuma günü tekrar bir araya geleceğiz. Büyük finalde görüşeceğiz seninle. Yarın Serpil Hanım mı, Gülay Hanım mı? Kimin geliyor damadı?
Ben geliyorum gümbür gümbür.
Hadi hazır olun. Gülay Hanım geliyor. Gümbür gümbür.
Damatımla beraber gümbür gümbür geliyorum.
Hadi efendim, iyi akşamlar. Yarın görüşmek üzere.
Oley.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.